Buyurun.
Sağ ol Şerife Hanım.
Afiyet olsun.
Samim Bey, Eda'yı öz kızımız gibi seviyoruz biliyorsunuz.
Sağ olun. Hayırdır bir aksilik mi var? Kızımız bir hata mı yaptı acaba?
Kızımız değil.
Kim?
Vallahi söze nasıl başlayacağız biz de bilmiyoruz.
Dün akşam dışarı çıktık. Sizin çocuklar yemeğe gelmiş. Bir yüzüğüm var. Bu sabah baktım mücevher kutusunda yoktu. Kaybolmuş.
Kaybolmuş.
Evet.
Yani? Ziya Bey yoksa siz... Eda mı?
Yiğit.
Yiğit mi?
Genç çocuk. İhtiyaçları var, hevesleri var. Biliyoruz.
Basket, kıyafetler bunlar normal şeyler.
Nasıl normal şeyler? Bu çocuklar böyle bir şey yapmaz. Ne Eda ne de Yiğit. Bir yanlışımız var.
Samim Bey, yüzük dün akşam vardı, bu sabah yok.
Eğer geri gelirse biz olanları unutmaya hazırız.
Aramızda kalacak, söz veriyoruz.